Merhaba arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes, videoma hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte TikTok'taki en komik Among Us videolarına bakacağız. Videoyu hemen geçiyoruz ama geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Hemen videoya geçelim. Bakalım. Aynen, abone olun benim kanalda da. Aha, adam orada öldürmüş onu. Katil de orada. Aha. Adam kaçıyor işte, ne yapsın? Kaçtık. Aha. Aa tamam. Hadi. Oo, üç imposterlı olabiliyor ya. Üçü de imposter şu an. üç imposterın arasında kaldı. Aha, kameralarda görüyorlar. Gördü, gördü. Ay çok tatlılar. Ve gitti artık, gitti. Oo, of of, iç, içini yarıyor yarıyor yarıyor. Bakalım. Aa, bak. Deliriyor deliriyor, kendisi emergency verdi. Ne yapıyor bak. Bak. Bu oyun çok güzel, Among Us. Ama bak abi bak, adam karşımda geliyor öldürüyor, diyor ki Enes öldürdü. Ya ben öldürmüyorum kardeşim ya diyorum ama yine de ben, sen öldürdün diyor. Burada ne yapıyor? Ay bana ne yapıyor? Ne yapıyor? Ha, Among Us kapı yapıyor. Ben şu yavruyu çok seviyorum ama hiç onu alamıyorum. O paralı. Oyuna para yatıranlar onu, onu, onu alabiliyor. O çok güzel olmuş. Oh! Adamın yavrusu vardı. Ne oldu? Babacığım babacığım diye ağlıyordu işte. Katil misiniz siz? Hani gülecektik? <laughs> Şakadan ağlıyorum, merak etmeyin. Abi bak, babasının karşısında öldürdü ya. O! Öldürdü. Oradan vente kaçtı. E şimdi ne olacak? Bunu animasyonla yapmışlar galiba. Aa, ventten çıkan da geldi. Herkes buna oy verdi. Ama o o şey değildi, imposter değildi o. Bak. Ne oldu? Reklam çıktı. Bir şey olmaz.
Devam edelim. Abi. <laughs> Oh. Yavrunun yanında öldürmüş. <laughs> Böyle olmaması lazımdı. <laughs> Evet, şimdi bir tane katil geliyor da boş buldu, öldür. E, ooo, taktiğe bak. Böyle iç içe girmişler. Birisini öldürürlerse öldürdüler yani. Buldular çabucak. Bak imposter o diyor, o diyor, o o o. Hadi bakayım. Not an imposter diyor. Imposter değil diyor. Görevini yapan tatlı küçük bir tane. İsmi O'ymuş. Tamam. Aha, adam ventten çıktı. Kaç kaçabildiğin kadar. Kaç kaçabildiğin kaçar. Kaç oğlum, kaç kaç. Orayı kilitlemiş, kaç. Tekrar kaç. Bak. <laughs> Aynen bak böyle. Kırmızı geliyor, öldürüyor. Hayır. Aha, reportla reportla. Aha, şimdi ne yapacağım? Bak. Bak bak. Not him what. Bak, mavi imposter'dı. <laughs> Bak gitti. Gitti gitti. Nerede nerede? Ne yapacaksın? Loy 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 loy. Oh oh, yandan yandan. Oh oh, ama bunların üstünde katil var mı? Aha, kafasını çevirdi. Kimse görmüyor. Devam. Devam ki. Devam, bir şey yok, bir şey yok. üç, iki, bir. Gerçek hayatta imposter. Kim imposter? Bakalım. Bana siyah gibi geldi. Aa, şu pembe turunculu gibi bir şey var ya. Bence o katil. Aha! Pembe katilmiş. Öldürdü onu. Kimse görmedi mi ya? Diskos. Bakalım kim katilmiş. Boş oy verdiler. Tamam. Pembeli nereye gidiyor? Nereye gidiyorsun? Tamam. Onu da öldürdü. E, onu da öldürdü. Maşallah. Bir oyunda elli tane kişi öldürüyor. Şimdi onu da öldürüyor. Aha, gördü gördü. Kaç kaç. Koş bas o düğmeye. Koş bas o düğmeye. Şekil şukul yapmadan bas. Ya şekil şukul yapıyor ya. Hı. Imposter Steve. Abi. Bunlar yüz kişi, bin kişi falan. E ne yapacak? Öldürürler, öldürürse görürler. <laughs> Küfür ediyor ya. <laughs> E görür öldürülürse.
Ee, ha oyun dışı şeyler bunlar. Yani oyunda yatağa gitme yok mesela. Benzini aldı orada. Ne yapıyor şu an? Hiç anlamadım. O koltuğu da aldı. Oyunda böyle bir şey olmuyor yani koltuğu almak. Açtı oranın kapağı. Pizzayı aldı. Ee, oturdu ona. Bastı o düğmeye. Tam o sırada ne yapacak ki? Oo. beş milyon iki yüz bin altı yüz yetmiş dört I Q bir şey bu bak. Not imposter, not imposter diye derken Steve kazandı maşallah ya. Şu an bu katil. Öldürdü onu. E Vay vay vay. Katilin önüne geçti. Gözük ay, öldürenin önüne geçti ama gözükmüyor. Vay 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 vay. Oyuna bak ya. Bakalım. Şimdi geldi öldürdü. Oho, herkesi öldürüyor öyle mi? Oho, elektrik halde kaç kişi öldürdü lan bu? Bak bu da geliyor, bunu da öldürüyor. Yok. Aa, onu da öldürecek şimdi. Kardeşim adama bak ya. Elektrikleri kesiyor. Aa, onu da kill down'um var. Bas ona. Aha. Ne oldu? Şimdi ne yapacağım? Ee, şimdi ne yapacağım? Bir imposter gitti. Geldi. Aha. Öldürdü. Oo, iç içeler. Çok güzel bak. Ben bunu deneyeceğim oyundayken. Bakalım. Şu an kim imposter? Oo. Kaç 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 kaç. Koş. Heh. Ben o yavruyu hiç görmedim ya. O nasıl oluyor? Ha, paralıydı pardon. Öldürdü onu. Git be. Aha, şimdi o, o öldürdü sanacaklar bak. Reportladı. Bakalım. Yine önüne geçti ya. Nasıl gözükmüyor ya? Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.